Sevgi ekiyoruz, karanfil dağıtıyoruz. Fatih Erbakan'la iktidara yürüyoruz.
Bozulan düzene adalet götür, vatanına barış, mutluluk getir. Bozulan düzene adalet götür, vatanına barış, mutluluk getir. Yoksulluğa son ver, açlığı bitir. Fatih Erbakan'la yeniden refah. Yoksulluğa son ver, açlığı bitir. Fatih Erbakan'la yeniden refah. Fatih Erbakan'la yeniden refah. Fatih'ten geliyor isminin şanı, kendinde taşırsın o kutlu kanı. Ecdadı unutma, koru vatanı. Fatih Erbakan'la
Bugün burada bir kez daha ilan ediyoruz ki Yeniden Refah Partisi olarak iktidar yürüyüşümüz başlamıştır. Ülkemizin acilen milli görüş yönetimine, Yeniden Refah'ın iktidarına ve Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın Cumhurbaşkanlığına ihtiyacı vardır. Bugün burada milletimizin önüne konulan ya iktidara oy vereceksin ya da altılı masaya oy vereceksin putunu yıkıyoruz. Bizler Yeniden Refah Partisi olarak diyoruz ki güneş balçıkla sıvanmaz. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Başkan Erbakan! Başkan Erbakan! Başkan Erbakan!